İnsanlara hastalık bulaştırma potansiyeli olan canlılara kısaca vektör diyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbulluların sağlığı için vektörle mücadeleyi sürdürüyor. Bu mücadele yaz kış devam ediyor. Şu anda Avcılar Firuzköy'deyiz.
İstanbul'da yaptığımız mücadele dünyada bilimselliği kanıtlanmış entegre sivrisinek mücadelesidir. Vektörle mücadelede altı yüz on bir kişiyle yüz seksen iki ekip şeklinde çalışıyoruz. Biz İstanbul'da mevcut iki yüz bin civarındaki sivrisinek üreme kaynaklarını coğrafik bilgi sistemlerimize işledik. Sahadaki arkadaşlarımız haftalık periyotlarla o kaynakları kontrol ediyorlar. Bu uygulamalara ilave olarak oluşturduğumuz bir pilot uygulama var. İstanbulSenin e, dijital platformu üzerinden İstanbullular bir şikayette bulunabilecekler. Şikayette bulundukları yerin lokasyonunu biz kendi ekranımızda göreceğiz ve hemen ekiplerimizle o kaynağa müdahale edeceğiz. iki bin yirmi yılındaki şikayet sayımız, yüz elli üç üzerinden aldığımız şikayet iki bin on dokuza göre yüzde on beş azalmış durumda. iki bin yirmi birdeki şikayetlerde de iki bin yirmiye göre yüzde sekizlik bir azalma var. Şikayetlerde azalma olduğunu bu ölçümlemelerden biz görüyoruz. Fakat görece olarak şikayetlerde bir artma varmış gibi halkımızda bir algı var. Bunun da sebebi şudur. Asya kaplan sivrisineği özelinde oluşan cilt lezyonları diğer sivrisineklerin oluşturduğu lezyonlara göre abartılıdır. İstanbul'da Asya kaplan sivrisineğine özel mücadelelerimize iki yıl önce başlamıştık. Şu anda da sürdürüyoruz. Sivrisinekler hepimizin bildiği gibi durgun sularda üreme ortamı buluyorlar. Bu nedenle ben özellikle İstanbullulardan bu anlamda kendi elleriyle durgun su ortamı oluşturmamalarını önemli rica ediyorum.
on altı milyon için çalışıyoruz.